Öncelikle herkese merhaba. Ben Mertcan. Kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber yemek kartları nasıl yüklenir bunları göstereceğim. Öncelikle en çok kullanılan Ticket Ethernet kartını nasıl yükleyebileceğimizi göstereceğim. Şuraya Ethernet yüklene dursun. Buraya yemek kartları yazalım. Şurada Sodexo'muz var. Multipay'imiz var. Setcard'ımız var. Multipos var. Benim en çok aktif gördüklerim bunlar. Evet. Ethernet'le başlayalım. Edenred. Çalışıyor. Sodexo konumumuzu ver. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi açıldı. Bu da çalışıyor. Multipay. Giriş yap. Gördüğünüz gibi bu da açılıyor. Setcard var. Atla. Tamam. Bu da çalışıyor arkadaşlar. Multipos. Hemen başla. Multipos kullan. Multinet üyeliği. Şöyle gördüğünüz gibi kullan diyelim. Bu da çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Daha farklı uygulamalar da varsa bunları da kolay ve basit bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmına indirme linkini bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.